Yürüyün hadi. Kazım abi sizi bekliyor.
Biz de onu arıyorduk zaten. Hadi.
Tamam ulan etme dur.
Yürü. Yürü.
Yavaş lan yavaş.
Yürü yürü.
Buranın ağası biziz. Kapayın çenenizi.
Geç şöyle. Otur.
Siz de yakalandıysanız bizi kim kurtaracak?
İrfan başlarında dur. Kimse hareket bile etmeyecek.
Tamam abi.
Müdürü bile aldık abi. Karşılığında bir şeyler isteyelim.
Senin kafa benimle aynı çalışıyor ha. Bak şimdi. Çıkar telefonunu ara dışarıdakileri.
Çıkar.
Aa, Ali arıyor.
Beni dinleyin lan. Size çok güzel bir haberim var. Müdürünüz ve yancısı şu an elimizde.
Abi yakalanmışlar.
Olacağı buydu. Kahretsin.
Çok iyi ya. Biz burada dikilip duruyoruz, adamlar istediklerini yapıyorlar.
Bak Kazım, teslim ol artık. Çok uzadı bu iş.
Jip nerede jip?
Yolda geliyor.
Boş getirmeyin. İçinde on milyon olacak.
Kazım burada oyun oynamıyoruz. Nereden bulayım ben on milyonu şimdi?
Müdürünüzden başlayarak herkesin kafasına sıkarım. Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Ama sizin var.
Of!
Anne.
Pınar.
Nereden bulacağız şimdi on milyonu?
Nereden bileyim usta? Bilmiyorum bir şey.
Babamla Ali rehin aldılar.
Abi bak bu iş bitti. Bence içeri girelim. Başka çaremiz kalmadı.
Keskin nişancılarımız da var.
Çocuklar, ne diyor bu adamlar? Rıza ile Ali'yi yakaladılar mı?
Abla sakin ol. Her şey kontrolümüz altında, merak etme.
Ya Engin abi daha neyi bekliyorsunuz? Ailemiz tehlikede.
Usta kontrolümüz altında ne demek? Sen bizim bilmediğimiz bir şey mi biliyorsun?
Ben ne bileyim usta, bilmiyorum bir şey. Öylesine dedim işte.